Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle standart olmayan ve standart olan birimler ile uzunluk ölçme konusunu öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Standart olmayan uzunluk ölçülerine bakalım öncelikle. Karış, parmak, ayak, adım ve kulaç. Bunlar benim standart olmayan uzunluk ölçülerimdir. Karışla başlıyorum. Küçük parmağımız ile baş parmağımız arasındaki bu mesafeye karış denir. Peki parmak ne demek? Özellikle işaret parmağımızı kullanırız. Mesela işaret parmağımızın genişliği yani eni kadar olan mesafeye parmak diyoruz. Bir parmak uzunluğunda, iki parmak uzunluğunda şeklinde söyleriz. Diğeri ayak. Baş parmağımız ile topuğumuz arasındaki bu mesafeye ayak denir. Adıma bakalım. Yürürken yani adım attığımızda iki ayağımız arasındaki bu mesafeye adım denir. Kulaç ne demek? Kulaca bakalım. Kollarımızı iki yana açtığımızda iki elimiz arasındaki bu uzaklığa da kulaç denir. İki kulaç, üç kulaç uzunluğunda şeklinde söyleriz. Peki standart olmayan ölçme birimleri çocuklar kişiden kişiye göre değişir. Nasıl mı? Mesela sizin eliniz daha küçükse karışınız daha küçüktür. Benim elim daha büyük. O yüzden benim karışım sizinkinden daha büyük olur. İşte bu yüzden biz buna standart olmayan ölçü birimi deriz. Aynı zamanda bir nesneyi ölçmek her zaman doğru sonuç vermez. Mesela iki tane masam var. Ben birinci masamı ellerimi iyice açarak ölçeceğim. İkinci masamı parmaklarımı birazcık kısarak ölçeceğim. Başlayalım. Bir karış, iki karış, üç karış ve dört karış. Birinci masam ellerimi iyice alça-, açarak ölçtüğümde dört karış oldu. İkinci masama bakalım. Ellerimi biraz kısıyorum şimdi. Bir karış, iki karış, üç karış, dört karış ve beş karış. Ellerimi biraz kısarak ölçtüğümde daha fazla oldu değil mi? Ama masamın boyutu değişmedi. Boyutları aynı. İşte çocuklar, bir nesneyi standart olmayan birimler ile ölçmek her zaman bu şekilde doğru sonuç vermeyebilir. Peki bunun için ne yapmalıyız? Kişiden kişiye göre değişmeyen standart olan ölçü birimlerine ihtiyaç duyarız. Her yerde geçerli olan bir ölçü birimi lazım bize. Nedir bu birimimiz? Evet, tabii ki metredir.
Metre kişiden kişiye göre değişmeyen, her yerde geçerli olan bir ölçü birimimizdir. Bu standart olan bir ölçü birimidir. Peki metreyi kısaca ben küçük m harfiyle gösteririm. Bunu da unutmayalım. Devam ediyorum. Mesela metre ile ben neleri ölçerim? Bir kapı. Kapıyı ölçebilir miyim? Evet, büyüktür çünkü. Mesela perdenin boyunu metre ile ölçebilirim. Bir evin boyunu metre ile ölçebilirim ve bir bahçe duvarını metre ile ölçebilirim. Evet, şimdi de bir metreden daha kısa olan uzunlukları ben nasıl ölçerim? Peki nedir bir metreden kısa olan uzunluklar? Mesela kalem, mesela silgi, bir çanta ve bir defter. Bunların uzunlukları bir metreden kısadır. Yani bir ev gibi, bir ağaç gibi büyük değildir bunlar. O yüzden santimetre ile ölçeriz. Santimetrede kısaca C M ile gösterilir. Şunu da unutmayalım. Bu en önemli bilgim. Bunu mutlaka öğreneceğiz. bir metre yüz santimetredir. Bunu unutmuyoruz. Devam edelim. Bunu hiç gördünüz mü çocuklar? Bu nedir? Evet, bu bir cetveldir. Cetvelde birden yirmiye kadar sayım yazılı. En başta, en başta sıfır vardır. Onu yazmamışız. Burada bir sıfır var. Cetveller her zaman sıfırdan başlar ve her bir sayı arası bir santimetredir. Mesela bir ile iki arası bir santimetredir. iki ile üç arası bir santimetredir. üç ile dört arası bir santimetredir. dört ile beş arası yine bir santimetre. Böyle sonsuza kadar devam eder. bir santimetredir her sayı arası. Bunu unutmuyoruz. Şimdi sizinle birlikte silgimin boyunu ölçelim. Nasıl ölçü- ölçüyoruz? Silgiyi sıfır noktasına koydum. Buradan başlatıyorum. Peki silgimin bittiği yere baktım. Tam burada bitiyor. Aşağıya doğru indim. Kaça geldi? altı. O zaman benim silgim altı santimetre. Evet, devam edelim. Şimdi de bir kalemimin boyunu ölçelim. Birden başlatmıyoruz değil mi? Sıfıra koyuyorum. Burası sıfır. Sıfıra koydum. Devam ediyorum ve nerede bitiyor kalemim? İşte burada bitiyor. Bittiği yerden aşağıya doğru iniyorum. sekiz santimetre. Kalemimin boyu sekiz santimetredir. Siz de evinizdeki eşyaları santimetre ile ölçün bakalım.
Devam ediyorum. Resimler görüyorsunuz. Bir telefon, bir ampul, bir apartman, bir bina ve bir çerçeve, bir de koltuk var. Evet, şimdi bu resimlerden bir metreden uzun olanları ve bir metreden kısa olanları ayıralım bakalım. Sizce hangisi ya da hangileri bir metreden uzun olabilir? Düşünün bakalım. bir metre yüz santimdi, yani yüz santimden büyük olacak. Evet, bir bina kesinlikle bir metreden uzundur. Bir koltuk değil mi? bir metreden uzundur. Peki çerçeveler, çerçeveler, masanın üzerine koyduğumuz çerçeveler bir metreden uzun mudur, kısa mıdır? Tabii ki kısadır. Peki ampul? Evet, kısadır. Bir telefon bir metreden tabii ki kısadır. Anladık mı? Devam edelim öyleyse. Ne demiştik? Çok önemli bir bilgimiz vardı. Bunu unutmayalım dedi, demiştim. bir metre kaç santimdi? yüz santim. Bunu hiç unutmuyoruz. Peki bir metre yüz santimse iki metre kaç santimdir? Benim bunu bulmam isteniyor. iki metre, bir metre, bir metre daha iki metre olur değil mi? Peki benim bir metrem yüz santimetre. Yine aynı şekilde burada da bir yüz santimetre var. yüz santimetre, yüz santimetre daha iki yüz santimetre olur. O zaman iki metrem tam iki yüz santimetredir diyebilirim. Şimdi de bir metre yüz santim üç metreye bakalım. üç metrede kaç tane bir metre var? üç tane değil mi? bir metre, bir metre ve bir metre. Peki bir metre yüz santimse yüz santim, yüz santim. üç tane yüz santimetre kaç santimetre yapar? Tabii ki üç yüz santimetre. O zaman üç metre üç yüz santimetredir. Şimdi yine bir metre yüz santimetreydi. dört metre dört yüz santimetre olur. Nasıl mı? yüz santimetre, yüz santimetre, yüz santimetre ve yüz santimetre. Tam dört tane yüz santimetre dört yüz santimetre olduğu için dört metrem de benim dört yüz santimetredir.
Devam edelim. Şimdi metrelerin karşılarına kaç santimetre olduklarını kendimiz yazalım. bir metre, evet yüz santimetreydi. iki metre kaç santimetre? iki metre iki yüz santimetre. üç metre üç yüz santimetre. dört metre, evet dört yüz santimetre. beş metre ne yapar? beş yüz santimetre. altı metre altı yüz santimetre. yedi metre yedi yüz santimetre ve sekiz metrede sekiz yüz santimetre olur. Bunlar nereden geldi? Mesela iki yüz santimetre yüz, yüz artı yüzden iki yüz yani iki metre. üç yüz santimetre tam tersi olan yine üç metredir. dört yüz santimetre dört metredir. beş yüz santimetre yine beş metredir. Bu şekilde devam eder. Konumuzu bitirdik çocuklar. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.